Keynes. Keynes, klasik iktisatta çığır açan Britanyalı iktisatçı. En önemli eserlerinden olan ve halen başvuru kaynağı olarak kabul edilen genel teorisiyle dünya iktisat tarihinde önemli bir yer tutar. En önemli eserlerinden biri olan Para Üzerine Bir İncelemede, para kuramının temel sorunlarına yeni bir yaklaşım aracı önerir. Sadece statik dengenin değil, dengesizliğin de karakteristiklerini tasvir etmekte yararlı bir yöntem bulma ve parasal sistemin bir denge konumundan diğerine geçişini yöneten dinamiğin kanunlarını keşfetmeyi hedefler. Tanınmış bir iktisatçı olma özelliğinin yanında etik ve olasılık kuramı üzerine yazan bir düşünür. Bloomsbury grubunun üyelerinden biri olan bir sanatçı ve sanatçı hamisiydi. Bu çalışmanın katılımcıları Keynes'in iktisat kuramı ve metodolojisi üzerine geliştirdiği görüşleri onun yaşamının kişisel özellikleriyle harmanlayarak irdeliyor. Keynes'in yapılandırdığı kuram ve görüşlerin kaynaklarına dönük açık referanslar, yazışmalarının gün yüzüne çıkardığı gerçekler ve dönemin ruhunun bütünlüklü bir incelemesi yoluyla geçen yüzyılın iktisat teorisini baştan ayağa yenilemiş bir düşünürün portresi şekilleniyor. Kitap açıklayıcı bir Keynes monografisi. Roger Backhouse, Bradley Bateman. Roger Backhouse, Birmingham Üniversitesi'nde iktisat tarihi ve felsefe profesörüdür. İktisat tarihi ve metodolojisi üzerine kaleme aldığı onlarca kitap ve makaleyle tanınıyor. ABD'de The Ordinary Business of Life başlığı yapıtı Penguin History of Economics and Ordinary Business of Life dünya çapında tanınmasını sağladı. Bradley Bateman, Law Journal College Get Rights bir Austin İktisat Profesörü. Keynes Uncertain Revolution başlıklı yapıtıyla adını duyuran Bateman, Keynes and Philosophy Essay on the Origin of Keynes Thought başlıklı yapıtın da eş editörlerinden biridir. Müfit Günay, 1953 yılında doğdu. Ankara İktisadi ve Ticari İlimler Yüksekokulu Dış Ticaret bölümünü bitirdi. Daha çok tarih ve sosyoloji alanında çalışıyor. Şimdiye kadar Orta Çağ Anadolu'sunda Göçebeler ve Osmanlılar, Hindistan Tarihi, Hain Bir Avrupalı'nın İtirafları, Modern Japonya'nın Doğuşu isimli çevirileri yayımlandı.
Ekonomistin bir genç adam olarak portresi. Keynes, sanatsal yeteneği olmayanlar için en iyi seçeneğin bu insanların yeteneklerini mali işler ya da ticarette bir kariyer izlemekte kullanmak olabileceğini ileri sürdü. Keynes'in örneğin mühendislik yerine niçin mali işler ve ticareti seçtiğini anlamak zordur. Keynes düşüncelerinde Morocu köklerinden kopmadığını gösterir. Keynes, 20. yüzyılda birçok alanda etkiye sahip çok az insandan birisidir. Yaşamının karmaşıklığı içerisinde bir insanı ve onun törel yükümlülüklerini biçimlendiren ve iktisadına da yön veren güçlerinin olduğuna inanan bir iktisatçıydı. Keynes bir modernistti ve bir liberaldi. Kapitalizme karşı ön yargıları olmuş, koordinasyon eksikliğinin olduğunu söylemiştir ve bu konuda Pigou ile sert tartışmalara girmiştir. Keynes devrimi ve Keynesyen iktisat. Keynes, geleneksel iktisadın kendiliğinden tam istihdamda denge kavramına karşı çıkmış ve iktisatta bir devrim yaratmıştır. Keynes'in genel teorisinin başarısı bir ölçüde dönemin hem ekonomik ve sosyal şartlarına hem de öne sürdüğü yeni teorinin biçimsel karakteristiğine bağlıdır. 1930'lu yıllarda İngiltere ve durgunlukla birlikte uzun süre devam eden yoğun işsizlik deneyimini yaşıyordu. İşte böyle bir ortamda Keynes, belirsizliğin iktisadi ve analizlerdeki önemi, paranın ekonomide değişen rolü ve eksik istihdam varsayımı ile klasik iktisadı temelinden sarsmıştır. Keynes öne sürdüğü yeni fikirler ile iktisatta gerçek bir devrim yaratmıştır. Bu devrim karşı devrimlerin ortaya çıkmasına yol açmıştır. Keynesyen iktisat temelde Keynes'in argümanlarına dayanmakla birlikte zaman içerisinde Keynesyen iktisatçıların Keynes'in özgün görüşlerinden uzaklaşarak neoklasik sentez çatısı altında toplandıkları görülmüştür. Neoklasik sentez Keynes'in devrim niteliği taşıyan görüşlerini geri plana itmiştir. İktisadi dalgalanmaların geçici bir olgu olduğu, ekonominin her zaman kendiliğinden tam istihdamda dengede olacağı, dolayısıyla devletin ekonomiye müdahale etmemesi gerektiği varsayımı üzerine kurulu olan klasik iktisat teorisi 1929 bunalımını açıklamakta yetersiz kalmıştır. 1929 bunalımı sonrasında ise Keynesyen makro iktisat ortaya çıkmıştır. Keynesyen makro iktisat temelde Keynes'in argümanlarına dayanmaktadır. Keynes, serbest piyasa ekonomisinin her zaman tam istihdamı sağlayamayacağı ampirik gözleminden yola çıkmıştır. Büyük bunalım bu gözlemi teyit etmiştir.
Yeni iktisattan Keynesçi bir ortodoksiye. Keynes kitabını bu tür inançlardan kurtulmaya yönelik uzun bir mücadelenin sonucu olarak tanımlayarak kendi kuramının devrimsel niteliğini ve ortodoks iktisatla mücadelesini ısrarla vurguladı. Keynes devriminin muhalif yorumları. Keynesçi ortodoksinin diğerlerinden farklı eleştirisi Robert Calver'dan geldi. Calver, Keynesçi devrimin parasal bir ekonomiye ilişkin olduğuna ve geleneksel modellerin bununla uygun düşmeyeceğine, ancak Keynes'in fikri farklı bir şekilde geliştirdiğine ilişkin fundamentalist Keynesçi görüşü paylaştı. Parasal ekonominin özü malların doğrudan diğer mallarla değil, parayla mübadele edilmesidir. Bunun bir anlamı da malların emekle satın alınmamasıdır. Calver, sonra işsizlik olursa işçilerin istedikleri kadar emeği satamayacakları, bunun da ideal olarak almak istedikleri miktarda malı alamayacakları anlamına geldiği yönündeki yorumuna da ekledi. Bunu ikili karar hipotezi olarak adlandırdı. Calver, ikili karar hipotezi olmadan Keynes kuramının kesinlikle anlam taşımadığını ileri sürdü. Keynesçi devrim, retorik ve gerçek. Kapitalizmin fazlaca destekçisi olmakla sol tarafından ve sosyalizmin tıpkısı olmakla da sağ tarafından eleştirilen Keynes, süratle özel bir siyasal felsefenin yol gösteren temsilcisi haline geldi. Keynes, Laissez-faire'nin sonu gibi kışkırtıcı bir başlıkla ve kuramının uzun vadeli toplumsal örgütlenmelere yönelik yansımaları konusunda spekülasyon yaptığı genel teoride bir bölümle bu durumu bizzat teşvik etti. Bu açıdan rakipleri Adam Smith, David Ricardo ve Karl Marx'tı. Ancak Keynes'e yönelik yapılan eleştirilerin bu nitelendirmeden memnun olduklarının bir göstergesiydi. Lucas'tan sonra Keynesçi devrim. OPEC'in 1973-1974'te ham petrol fiyatlarını yükseltme kararından sonra gelen ekonomik kriz, Keynes dönemi denilen dönemin sonunu belirledi. Sadece Keynes politika yalancı çıkmadı. İşsizlik, enflasyon aynı anda süratle yükseldiğinde yolda gösteremedi. Keynesçi iktisadın temelini oluşturan kuramsal yapıya da itiraz edildi. Bu itirazın asıl mimarı Robert Lucas'tı. Keynes ve makroekonomi. Keynes'in görüşleri genç iktisatçı kuşak tarafından sistemleştirildi ve makroekonomi sözcüğünün genel olarak ekonominin ayrı bireyler, firmalar ve hatta endüstrilerle ilgili olan mikroekonomiden ayırt edilmesi için yaygın bir şekilde kullanılmaya başlandı. Keynesçi iktisadın eş anlamlısı haline geldi.
Monetarizm ve sonrası. Monetarizmin ilk evrimini doğrudan etkiledi. Keynes iki çalışmasında da tam istihdamlı piyasa ekonomisinin düzgün işleyişinin gerekli bir koşulu olarak fiyat düzeyi istikrarına yönelik etkin bir bakış açısı getirdi. Ve para arzının öneminin ekonominin potansiyel gerçek büyüme oranını anlamlı bir şekilde aşacak kadar artması durumunda sonucun enflasyon olacağını ileri sürdü. Yatırım. Marshall'ın kısa döneminde firmaların sadece sermaye stokları sabit tutulur. Bu nedenle yatırım uzun dönem işidir. Marshall, geçmiş sermaye giderlerinin mevcuta birleşmesinin gelecek net gelirlerin bugüne göre hesaplanmış değerine eşit olmasını denge olarak verdi. Ancak bir kısa dönem yatırım modeli getirmeye çalışmadı. Keynes bu boşluğu doldurma ihtiyacı duydu ve sermayenin marjinal etkinliğiyle de bunu yaptı. Keynes söndü, yeni klasikler. Keynes iktisada Friedman, Lucas Phelps eleştirilerde bulundu ve eksiklikler tartışıldı. Keynes ve Cambridge. Cambridge denilince Keynes'in yazışmaları ve orada bulunan iktisatçıların anıları akla gelir. Son olarak daha genel ancak daha da zor bir sorunu Keynes'in kişiliğiyle ilgili tartışmaları gözler önüne sermiştir. Keynes ve filozoflar. Keynes, Moreau'nun ahlak bilim ve Taggart'ın metafizik derslerine katıldı ve ayrıca üç eski felsefecinin ön safta yer aldığı Havariler Cemiyeti'nin üyesiydi. Olasılık ve tümevarım. Keynes'in olasılık ve tümevarım kavramları geniştir ve ille de herhangi bir düzenli seriye ait olmayan olayların ortaya çıkmasına ilişkin açıklamalarda rasyonel inanç aşamasına uygundur. Değerlendirme. Elimizdeki kitap Keynes'in entelektüel gelişimine ilişkin bu çalışmaların kapsamlı bir araştırmasını sunmak ya da onlara bir alternatif getirmek iddiasında değildir. Daha çok belli alanlarda yoğunlaşarak bu literatürden birkaç konuyu ele alır ve yeni bazı konuları ortaya koyar. Keynes'in entelektüel gelişimini ve bu gelişimin gerçekleştiği bağlamı kapsar ve insanların Keynes'in fikirlerine nasıl tepki verdiğini araştırır. Bu çalışmanın katılımcıları Keynes'in iktisat kuramı ve metodolojisi üzerine geliştirdiği görüşleri onun yaşamının kişisel özellikleriyle birlikte incelemişlerdir. Ve Keynes'in yapılandırdığı kuram ve görüşlerin kaynaklarına dönük açık referanslar ve o dönemdeki yazışmaların gün yüzüne çıkardığı gerçekleri incelemişlerdir. Felsefe ve ekonomi yönünde düşüncelerinin yer aldığı, dönemin zihniyetinin okura sunulmaya çalışıldığı, objektif anlatım çerçevesinde incelemelerin yapılıp dile getirildiği, acaba böyle miydi gibi sorularla okurun dikkatini konuda toplamayı ve diğer kaynakların da irdelenmesini gösteren bir kitap.
Ancak bunun ne kadarının okura yansıdığı muammadır. Kitabın kapağına bakıldığında Keynes'i geniş anlamda anlattığının düşüncesi oluşmakta, ancak kitap genel başlığı altında sadece araştırılan konuların irdelendiği bir kitap olduğu görülmektedir. Daha çok Keynes'in genel teorisinin irdelendiği bir çalışma olmuş. Yalnızca bu kitabı okuyarak bir iktisat öğrencisi olarak Keynes hakkında ve dönemin iktisadi düşüncesine yönelik pek bir bilgi edinilemeyeceğinin kanısına vardım. Okurken ek kaynaklara da başvurulması gerekiyor. Keynes iyi bir yazışmacı olduğu için çoğu eleştiricisi mektubu günümüze kadar ulaşmıştır. Bu çalışmanın katılımcıları da daha çok bunlar üzerinde durmuşlardır. Keynes devrimi ve Keynesçilik sürekli bahsedilen konular olmuştur. Derslerde anlatılanın dışında bir Keynes'le karşılaşıyoruz bu kitapta. Bilinmesi gereken genel ifadelerin üzerinde pek durulmamış, daha çok kişiler arasındaki tartışmalardan bahsedilmiş. Moore, Marshall gibi etkilenip sonra eleştirdiği düşünürlerden de bahsedilmiştir. Çalışmaya betimsel yaklaşılmış, konulardan teorik olarak bahsedilmemiş. Kitabın bölümlerinden de anlaşılacağı gibi belli konular çerçevesinde durulmuş. Katılımcıların savunduğu temel bir fikir yok. Objektif olarak ele alınmış bir eser. Katılımcıların düşünceleri aktarma arasında bile bir uyum yoktur. Anlatımda eksikliklerin olduğu bir kitap. Kullanılan kaynaklar belirtilmiş ancak çeviri olduğu için kaynaklara ulaşmak biraz zor. Kitabın bana katkısı Keynes'in ekonomi dışındaki düşüncelerini öğrenmek olmuştur. Katılımcıların diğer eserlerine bakıldığında diğer eserleri giriş bölümünde de belirttiğim gibi inceleme tarzı eserlerdir. Bu kitap onlara göre daha kapsamlı. Sonuç olarak belirtmek gerekirse en güvenilir monografik yaklaşımı sunuyor gibi görünmeksizin vurgulamak istediğim nokta yaşamının karmaşıklığı içerisinde bir insanı ve onun törel yükümlülüklerini biçimlendiren ve iktisadına da yön veren güçleri görmenin mümkün olduğu bir çalışma olmuş.